Merhaba diyorum, videoma hoş geldiniz dostlar. Ondan sonra bir çocuk var. Tamam mı? Evinize hırsız girdi dedim. İyi dinleyin. Çocuğa dedim ki evinize hırsız girdi dedim. Çocuk bir korktu. Gerçekten mi lan diyor. Gel hani hani diyor, nerede diyor, ben göremedim diyor. Hırsızı bir kekledim bunu. Bir dalga geçtim. <laughs> Kötüyüm kötü. <laughs> Kötüyüm kötü. Evinize hırsız girdi dedim. Ulan Allah'ın salağı dedim. Ben seni kekledim lan dedim. Hırsız mırsız yok lan evinde. Dedim salak diyor, nerede diyor. Hani diyor, nerede diyor. Göster diyor bana diyor hırsızı. Allah'ın salağı işte. Allah'ın yarattığı salak bir kul işte. Allah'ın yarattığı kulsunuz oğlum. Kul kul. Allah'ın yarattığı kulsunuz amına koyayım. Ondan sonra tamam, Allah yarattı demem. Öyle bir döverim ki adamı var ya. Allah yarattı demem, öyle bir döverim ki adamı var ya. Ondan sonra bugünkü konularımız Game of Thrones ve şey Firewatch, Firewatch. Ondan sonra Firewatch'ta ormancı oldum. Washington valisinden bana görev geldi. Tamam, ben ormancı olurum tamam. Rütbeyi aldım tamam. Rütbeyi veriyor musun lan tamam. Rütbeni sökerim lan senin. Böyle konuşma lan fazla. Ondan sonra tamam, Gita var. Gita. Gita var sevgili dostlarım benim ya. Toplanın lan, gelin lan buraya. Ondan sonra tamam mı? Gita var. Dangal, Dangal'da Gita diye bir kız var. Angelina ile güreşiyor bu. Tamam, ben bunu eğittim. Ben buna Firstiho sakızı verdim. Her gün sakız verdim. İskender yedirdim buna. Osoburu yedirdim. Gün görmezle besledim. Buna şey ee, şey verdim. E, ata ata bindirmeyi öğrettim. Ondan sonra midilli aldım buna. Gita'ya midilli aldım. Ondan sonra Gita'ya barfix boru çekme hattı bile aldım. Barfix çek hadi, bir tane çekersin Gita'ya. O kadar güreşte milleti milleti knockout ediyorsun. Bir tane barfix çekemiyorsun Gita'ya. Bir tane barfix çekersin Gita'ya. Ondan sonra tam barfix çektiği boru hattı düştü.
Borunun içinde cam parçası varmış. Cam parçası bacağına girdi, çıkardım. Tamam, çıkartırım Gita, tamam. Ama beş yüz dolarına çökerim ha. beş yüz dolarına çöktüm Gita'nın. Gita'nın bacağındaki cam parçasını tornavida girmiş bacağına, çıkardım. Onu çıkardım bacağından. Tamam tamam, beş gün, beş gün sonra zaten maçımız. Doktor sana istirahat verdi Gita, tamam dinlen sen Gita. Gita'nın maçı var. Geçtim bacağın geçti mi Gita? Geçti diyor. Gita'ya baston aldım. Baston. Gittim bastoncudan, bastoncudan en güzel bastonu aldım. Gita'ya aldım baston. Ondan sonra tamam mı? Gita diyor ki ben diyor kiminle güreşeceğim diyor. Angelina. Rakibin Angelina Gita. Angelina. Angelina. Gita. Ondan sonra tamam mı? Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gita'yı sekreterim yaptım. Ondan sonra tamam mı? Laboratuvarı. Laboratuvarımda çalıştırdım Gita'yı. Gita'yı kilisede gördüm. Dua ederken gördüm Gita'yı. Dua ediyordu. Gita bana diyor ki bu insanlar niye saf diyor babacığım diyor. Gita bana diyor ki bu insanlar niye saf diyor. Bu insanlar saf kızım ya, sen bilmiyor musun? Te yıllardan beri bu insanlar safın teki be. Herkes saf be. Öyle bir saf ki be. Gita be. Gita haklısın kızım. Bu insanlar çok saf be. Ondan sonra tamam mı? Ondan sonra tamam mı? Şurada camide, geçen camide Undertaker'la John Cena'yı gördüm. Namaz kılıyorlar. Bir namaz kılıyorlar. Takke takmışlar. Ondan sonra kisbet giymişler. Ondan sonra şey giymişler. Takunya giymişler. Ha şurada camide namaz kılıyor. Hayretlere düştüm var ya. Nikki Bella bile namaz kılıyor abi. Nikki Bella'yı gördüm, tesettür takımı takmış böyle. E, Nikki Bella tesettür takımı takmış. Ondan sonra tamam mı? Gita, e, Gita'ya poligona götürdüm. Gita'yı poligona götürdüm. Formula birde bet attım. Gita'ya Formula arabamı aldım. Gita'ya bet attım. Formula'da Gita'ya bet attım. Tam Gita'nın üç bin dolarına çöktüm. Gita'nın kolyesine çöktüm. Necklace'ına, altından kolyesine çöktüm. Altın bunun kolyesi. Gita'nın altından kolyesine çöktüm. Ondan sonra tamam mı?
Cita şey besliyor. Rakun. Rakun aldım. Cita'ya Rakun City'ye bile götürdüm. Cita'yı Rakun City'ye götürdüm. Ben diyor Jill Valentine'la tanışmak istiyorum diyor. Cita, Cita e, Jill Valentine'la güreştirdim. Üç, üç roundda da knockout oldu. Cita knockout oldu. Ben sana böyle mi öğrettim Cita? Çörek otu verdim sana. Cita neler verdim. Lahana dolmasıyla besledim seni. Kapuskayla besledim. Osoburu ondan sonra şey ee, şey Fas'a Fas'a götürdüm Cita'yı Morocco'ya. Morocco'ya gittim Cita'yla bir gün. Cita'nın çantasını çaldılar. Yankiler çaldı. Gelin lan buraya yankiler. Peşlerine düştüm, çantayı aldım. Çantayı yani motosikletimin tankının içine koydum. Tankın motosiklette yer yoktu. Tankın içine koydum, mazot olmuş böyle. Çanta, çantadan mazot kokuyor. Tamam Cita, yıkarız. Yıkasın, saniye gel buraya. Saniye benim sağ kolum, saniye benim hizmetçim benim. Gel buraya. Yıka çantayı, kuru temiz, kuru teme, temizlemeciye götür. Kuru temizleme, kuru temizlemeye verdim çantayı. Tamam gelecek, sabırsız olma Cita. Çantan gelecek, kuru temizlemeden gelecek çantan. Ondan sonra tamam mı? Cita. Ondan sonra Cita'yı e, şeye e, Cita'ya, Cita'nın öğretmeniydim ben. Teacher'ıyım ben, teacher. Cita matematikte zayıf. Matematikten üç alıyor. Cita'ya elli verdim matematikten. Niye bana yüz vermiyorsun diyor. E bilememişsin soruları ya. Ondan sonra bakın kopya çekmek yok ha. Kül yutmazım lan ben Cita, Sofya, Bad Girl. Kopya çekerseniz var ya yakarım. Kağıdınızı yakarım ha. İspirto suyuyla yakarım. Ondan sonra Cita'ya ayrıcalık tanıdım. Torpil geçtim bak Cita. Al şu kağıdı. Şeyle gönderiyorum sana bak. Ee, rakun, rakuna bağladım şey. Cevap anahtarını. Rakuna bağladım. Rakun gitti götürdü. Cita'nın yanına. Tamam Cita'ya ver bunu, tamam mı? Kimse görmesin ha. Herkesi ben şey yaptım. Durdurdum. Zamanı durdurdum. Cita. Bunlar bakmıyorlar lan, dondular dondular. Al cevap anahtarı burada. Burada ki cevapları yazarsın kağıdına, tamam mı Cita? Ondan sonra tamam mı?
Cita'yı şeye, cişeler, cişede şey yaptırdım, bekçi, cişem var. Şurada Sapanca Kavşağı'nda cişelerde çalıştım ben, cişelerde. Orada cişeci yaptım ben. Ondan sonra şey, e, şeyin etrafında e, Raccoon City'ye götürdüm Cita'yı. Makbuz kağıtları toplamaya gittik. Cita'yla matbaa dükkanında bile çalıştırdım. Cita'nı, Cita'yı matbaa, matbaa dükkanında çalıştırdım. Ona Solucana Cita'nın Solucana Cita'nın kaynanası, kaynanası Şemşir, bu Şemşir diye bir adamı seviyor Cita. Buna diyorum ki, Cita'ya diyorum ki Şemşir'den sana hayır gelmez Cita be. Şemşir şey ya tanga manga giyiyormuş lan, ben sana Şemşir'i almam sana Şemşir'i. Tanga manga giyiyormuş. Şemşir tanga giyiyor, tanga. Ondan sonra tamam mı? Ondan sonra Cita'yla bir gün Monaco'ya gittim, Monaco'ya. Çöllerde deve, deve aldım, Cita'ya deve aldım. Deve eti, deve kestim, deve eti, etiyle besledim Cita'yı. Cita'yı deve etiyle besledim. Boncuk aldım. Cita'ya boncuk aldım, boncuk. Ne yapacağım dedim boncuğu. Ben diyor çantama diyor süsleyeceğim. Çantamı boncukla süsleyeceğim diyor. Boncuk aldım. Ondan sonra tam terazide şey verdim. Terazide şey ver, zekat. Zekat vermiş. Cita, Cita gitmiş zekat vermiş. Çantasını şeylere, UNICEF'e bağışlamış. Cita çantasını UNICEF'e bağışlamış. Ondan sonra Cita'nın maç günü geliyor. Cita An Angelina, Angelina ile güreşti. Angelina'dan dayak yiyor, durmadan dayak yiyor. Bak tornavida var, tornavidayı Angelina'nın bacağına sokar, sok tamam tornavida veriyor. Angelina'nın bacağına tornavidayı soktu. Ondan sonra tam beş puanı kaptı. Cita şampiyon oldu. Cita'yla, ondan sonra Cita'yla Arjantin'e götürdüm. Boavista'ya götürdüm. Cita'nın menajeriyim. Manager, manager. Cita'nın menajeriyim ben. Ondan sonra sorularınız varsa bana gelin lan. Cita'yı, Cita, Cita şu anda müsait değil. Sorularınızı verin bana. Nasıl diyor besledin diyor. Neyle besledin diyor bu kızı diyor Cita'yı. Cita'yı şeyle besledim. Kabuskayla, lahana dolması, gün görmez. Ondan sonra kuşburnuyla besledim Cita'yı. Cita diyor ki Cita'yı nasıl eğittin diyorlar. Cita'ya şey şey e, Barfix çektirdim lan sürekli. Benim barfix boru çekme hattım. Barfix boru hattım var benim. Orada barfix çektirdim. Gitaya bitti. Ondan sonra devam ediyoruz. Tamam, ondan sonra Gita'yla beraber gişelerden geçtik. Gişelerde durduk. Berceste tesislerine girdim. Gita'yla. Gita'yla şey e, yedik poşe yumurta. Poşe yumurta ısmarladım Gita'ya. Bir bak dedim, git bir bak Gita, arabaya bir bak. Arabanın alarmı çalıyor. Ne, arabanın aküsünü mü sökmüşler? Lan daha yeni aldım taksiti bitmedi bu arabanın be. Ondan sonra tamam şeye gittim, kaskosu var. Arabanın kaskosu var. Aradım, yeni bir akü getirin lan buraya. Yeni akü getirin. Akü, akümülatör, aküfer, ne hepsini getirin, arabaya taktım. Arabaya şey taktım. Şifonyerin, şifonyerin çekmecesini taktım. Arabaya şifonyer taktım. Şifonyerle bir çalışıyor araba. Arabaya şamyer taktım, şey taktım. Onu katran suyu, suyu döktüm o şeye. E, tankın içine. Tankın içine şey e, döktüm katran suyu. Döktüm, katran döktüm. Katranla öyle bir çalışıyor ki araba var ya. Arabayla gidiyoruz. Ondan sonra yolumuzu şey kesti. Jeepers Creepers, yaratık çıktı. Önümüze yaratık çıktı. Yaratık bize diyor ki minyatür kale maç oynar mısınız diyor benimle diyor. Ulan git şimdi bir tane çarpacağım sana da minyatür kalene de. İşimiz var lan, hasta var arabada, hasta var görmüyor musun? Ciza hasta be şey Ciza, bu Cita'nın arkadaşı Ciza. Ciza hastalanmış, onu götürüyordum hospital'a. Beacon Mental, Beacon Hospital'a götürdüm. Beacon'a götürdüm, alın bunu lan götürün. Deli lan bu, deli bu. Alın bunu götürün. Bir daha da bunu. Ondan sonra tamam bunu şey sigara, sigarasını aldım. Ondan sonra cigaratız, cigaratız aldım buna. Tamam cigaratırsını falan aldım lan tamam. Şey pijamanı falan verdim, al git orada dur işte. Ondan sonra tamam mı? Cita'yı aldım. Eğitiyorum. Cita'ya kaşkuayı aldım. Kapşon aldım. Ondan sonra Eşarp bile aldım. Gita'ya eşarp aldım. Gita diyor ki bana diyor ki ne zaman diyor, benim maçım ne zaman diyor. Afrika'nın Tanzanya'da şeyde ta, e, Tayvan Tayvan'da bunu eğittim. Tay hocasıyım ben Gita'nın. Antrenörüyüm Gita'nın. Ondan sonra ben bunu Tayvan'a götürdüm. Tayvan'da eğittim bunu. Tayvan'da buna şey dersi verdim. E, kuşkonmaz. Kuşkonmaz getirdim buna. Kuşkonmazları bir soy da bir görek bakalım. Ondan sonra buna şey eğitimi verdim. Gerilla eğitimi verdim. Gita'ya gerilla eğitimi verdim. Ondan sonra Gita'yı şey arabanın ramuğuna bindirdim. Patates toplattırdım gece saatlerinde. Tomato toplattırdım. Tomahawk silahı verdim. Tomahawk'le şurada bir şeyleri çiz de bir gör. Ondan sonra Tomahawk'le şurada Tomahawk'le şurada bir şey çiz de bir görek. E, gardıropun üzerinde şey vardı. Yelek vardı. Yeleği taktım. Gita'ya otopark dükkanında çalıştı Gita. Benim Gita otopark dükkanında. Gita benim otopark dükkanında çalışıyordu. Gita diyor ki buraya şeyler geliyor, yabancılar. Şeyler şeyden gelmişler, Afganistan'dan gelmişler. Gita'nın çantasını çalmışlar. Gelin lan buraya, Türkmenler gelmiş, Gita'nın çantasını çalmış. Gelin lan, getirin lan buraya Gita'nın çantasını. Gita'nın çantasını aldım. Ondan sonra tamam. Gita'yı N X T, N X T kulübüne bile yazdırdım. N X T'de Gita'ya eğitim verdim. Ondan sonra Gita'ya sosis yeme yarışmasına götürdüm. Gita on iki tane sosis yedi. Hadi altını, tam altını getirirsin bize. Hadi Gita. Ya bir yiyemedin sosisleri. Verin lan bana sosisleri. Yiyeyim. Ondan sonra tamam mı? Gita sosisleri yiyemedi. Sosisleri polislere yedirdim. Polisleri dildoya oturtturdum. Polisleri dildoya oturtturdum. Hı, tamam. Ondan sonra tamam polisleri dildoya oturtturdum. Ondan sonra tamam mı? Bir gün Gita'yı aldım şeye götürdüm. Çemişgezek. Çemişgezek'e götürdüm. Gita'ya e, keşkek, keşkek yedirdim keşkek. Bu diyor ki şey diyor. What is this diyor. What is this diyor. Bu ne diyor. Keşkek gülüm beğenmedin mi Gita? Gita seninle yaşadığımız o göz, özel anıları unutma Gita. Gita bir gün gardıropun içine girmiş, beni korkutmaya çalışıyor. Gita gardıropun içine girmiş, beni korkutmaya çalışıyor. Korkmam ben böyle şeylerden Gita. Ben böyle şeylerden korkmam Gita. Ondan sonra Gita Bir evin içine tetikçi, tetikçi oldum. Cita'yla beraber tetikçi oldum. Bir gün tetik, tetikçi oldum. Teslimat var. Şey teslimatı var. Ondan sonra e, tabure. Tabure teslimatı var. Teslimat geldi çocuklar. Silahlarınızı alın, kuşanın, tamam mı? Kuzeyden gelecekler. Kuzeyden buraya gelecekler. Kuş yuvası sattım. Kuş yuvası teslimatı yaptım. Kuş yuvaları burada işte görüyorsunuz. Daha yeni topladık lan. Ne bakıyorsunuz lan? Ondan sonra peynir gibi kokuyor bu. Kuş yuvaları. Kuş yuvaları peynir gibi kokuyor. Ondan sonra tamam mı? E, teslimatı yaptım. Teslimattayım. Şey teslimatı yaptım. C N C torna. Torna e, polisaj fırçası hediye ettim. Gita'ya doğum günü vardı Gita'nın. Gita'nın doğum günü vardı. Ondan sonra Gita'ya polisaj fırçası hediye ettim. Happy birthday Gita. Gita happy birthday, tamam mı Gita? Gita'ya şey verdim, sözlük verdim. Sözlük hediye ettim Gita'ya. Bir de polisaj fırçası verdim Gita'ya. Ondan sonra Gita bayram var. Gita Paskalya bayramı var. Bana diyor ki harçlık ver diyor bana diyor. Şeker vereceğim lan, ne harçlığı lan. Pişmaniye verin lan. Gita'ya pişmaniye sattırdım Gita'ya. Ondan sonra birileri geldi. Diyor ki yanımıza geldi. Diyor ki Gita'yla bir gün Simit Sarayı'nda oturuyorum. Adamlar geldi diyor burası Münih mi diyor. Münih e, Münih mi diyor burası. Burası Münih olur mu lan? Allah'ın salakları. Allah'ın salakları. Çeklemişler lan sizi. Burası Münih olur mu lan? İstanbul lan burası. Konstantinopolis. Ondan sonra Konstantinopolis topraklarıma götürdüm Gita'yı. Orada besledim, yedirdim Gita'yı. Gita'nın kaynanası şeymiş, Solucana. Solucana diyor ki ben Solucana'yı tarlamda çalıştırıyorum. Saman balyası toplattırıyorum. Patos çek git. Solucana git patos çek. Ramun, Ramun, Ramu kırmışsın be. Nasıl popo var sende solucana? Ramu kırmışsın be. Ramu, Ramun amına koymuşsun be. Ondan sonra tam Gita, Gita'nın maç günü geliyor. Sözleşmeyi imzaladık. Angelina ile bir kez daha maç yaptı. Angel dedim ki bak dedim Angelina sakat bu, tamam mı? Sakat. Angelina sakat. Ondan sonra Angelina'ya şey sok, tamam mı? İspirto suyu dök. Asit dök bak, asit veriyorum. Asiti dök kafasına. Asiti kafasına döktü. beş puanı kaptı. Gita şampiyon oldu.